Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Nasılsınız? İyiyiz. Siz nasılsınız Didar Hanım?
İyi. Sizi gördük, daha iyi olduk hocam.
Klasik hepimiz evlerdeyiz. Dört günlük bir sokağa çıkma yasağı öncesinde.
Evet, biz de harika programımızı yapacağız inşallah.
Evet, inşallah.
Evet, her sizinle program yapmak gerçekten çok güzel. İlk yayınlarım hep genelde sizinle oluyor Kağan Bey. Televizyonda da öyleydi, burada da öyle.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. O sizin e, iyiliğiniz ve beceriniz aslında.
Çok teşekkür ediyorum. O zaman başlıyorum.
Evet.
Ee, bu en korktuğumuz dönem aslında. Ee, bu pandemi döneminde de e, hamile anneler üzerindeki etkisi nedir aslında?
Yani şimdi tabii ki bundan bir buçuk ay öncesi gibi değil. Bir buçuk ay önce e, hamilelere bulaşıyor mu, bebeklere bulaşıyor mu, emzirebilecek miyiz, tedavi olabilecek miyiz, işte ne bileyim inceleme yöntemleri kullanılabilecek mi falan, bunların hepsinin yanıtının evet olduğu ortaya çıktı. Yani emzirilebiliyor, tedavi de olunabiliyor ki artık yavaş yavaş böyle e, iniş dönemine geçtik.
Evet.
Herkes bunun farkındadır zaten.
Evet.
E, veriler daha da netleşti. Hamileleri e, nispeten, nispetenden de daha öte es geçiyor. Yani mesela benim kendi e, kliniğimde hiç e, Covid'li bir anne adayım olmadı.
Olmadı.
Ama tabii ki bizim kendi yaptığımız iç yayınlarımız var kadın doğumcular olarak. Orada duyuyoruz, oluyor.
Evet.
Ve dünya üzerinde de vakalar arttıkça tabii ki anne adayları da mutlaka işin içine katılacaktır. Ama her türlü tedavi, yani diğer kişiler için yapılabilen tedaviler, her türlü incelemeler anne adayları için de yapılabiliyor. Ve de e, zaten artık sonlarına doğru geliyoruz. Bir de virüs tabii ki hep derler ya zayıflamaya başladı diye. Şimdi ben orada mesela bir şey söyleyeyim.
Evet.
Teorik bir bilgi vereyim. Virüs ancak e, canlı bir organizma içinde canlı kalabiliyor. Şimdi virüsü e, bir e, kendi başına bir şey olarak düşünecek olursak, yani potansiyel bir canlı olarak düşünecek olursak, canlının esas temel amacı nedir? Sağ kalmaktır.
Kalmak. Evet.
Sağ kalmak için e, konağını, yani e, yerleştiği kişiyi öldürmemesi lazım. Öldürdüğü zaman kendisi de ölür. Ve tabii ki bunu virüs anladıkça ne yapacak? Kendi şeyini zayıflatacak.
Zayıflatacak.
O yüzden de işte bu e, mutasyona uğramasının nedeni bu. Şimdi yarasadan çıktı deniyor ya, muhtemelen de öyledir. Yarasadan çıktığı haliyle insanlarda yaşayamayacağını anladı. İnsanlarda daha soft bir şekilde bir şeyler yapması lazım.
Evet.
O yüzden de mutasyona uğradıkça zayıflayacak ve şu haliyle e, Covid'e yakalanan birisinin iki ay önceki veya üç ay önceki Covid'e yakalanan birisiyle klinik bulguları aynı olmayacaktır tabii ki.
Evet.
Giderek zayıflayacaktır. Öyle düşünüyorum ben. O yüzden anne adayları da giderek rahatlasın ama tabii ki şeyler daha yok ortada. İşte doğuma katılmalar, ondan sonra doğum fotoğrafçıları, e, annelerin babaların böyle serbest şekilde ziyaretleri falan, onlar yok tabii ki.
Evet. O e, doula falan da yasaklandı o zaman.
Hala daha yok.
Tabii tabii onlar zaten e, yani şöyle söyleyeyim, sadece kadın doğumcu, e, ekip ve anne adayının kendisi.
Evet.
Başka kimse yok. Şu anda hala da öyle.
Aa.
Uzun zamanda gevşetileceğini düşünmüyorum.
Evet. Ya zaten kimse de kendini riske atmak istemez herhalde, değil mi hocam?
Hmm, tabii canım yani.
Yani.
Bilmiyorum, herhalde istemez.
Herhalde bence de fotoğraf gerek yok artık.
Ben istemem yani.
Herkes kendi fotoğrafını kendi çekecek bu dönemde.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Sorular geliyor, ben yetişmiyorum ama e, bir çok ben e, bir soru cevap yapmıştım. Orada da bir soru gelmişti. Evet, mutasyon yani hamileleri es geçiyor ama bazıları da düşüğe sebep olabilir diye düşünüyor. Ve böyle çok sorular okuyanlar.
Yani şimdi yani tabii ki şimdi şöyle yeni bir virüsle karşı karşıyayız.
Evet.
Koronavirüs ama koronavirüsün başka bir tipi bu. Huyunu suyunu bilmediğimiz için tabii ki ilk başlarda diyeceğiz ki her virüs, her bakteri gibi acaba düşük yapma olasılığı var mı diye.
Evet.
Ama düşük yapma olasılığı varsa bize bunun bir faydası var mı? Yok.
Yok.
Yani sonuç itibariyle bu düşüğü engelleyemeyeceğiz biz eğer düşük olacaksa, ki düşük oluyorsa da zaten bunun bir amacı vardır. Amaçsız düşük çoğu zaman olmaz. Yani altta yatan tabii ki başka bir neden olabilir ee, anne adayının vücudunda ama onun dışında e, düşüğün bir amacı var.
Evet.
Düşüğün amacı anne adayını kısa zamanda o zaten iyi bir şekilde sonuçlanma ihtimali düşük olan bir hamilelikten kurtarıp bir an önce yeni bir hamileliğe adım atmasını sağlamak. O yüzden de düşük yaptırıyor olabilir ama düşük yaptırıyor olması açıkçası ailenin, anne ve baba adayının lehine olan bir şey.
Evet.
Eğer düşük yaptırıyorsa, ki o bile belli değil daha.
Neden oldu?
Yani bundan iki sene sonra, üç sene sonra tabii ki birçok bilgimiz olacak ama şunu da düşünelim. Domuz gribi. Bundan on sene önce, on bir sene önce domuz gribi insanları çok korkuttu.
Değil mi? Evet.
O zamanki haliyle domuz gribi tabii ki en saf şekliyle, henüz daha mutasyona uğramadan ki şekliyle karşımıza çıkmıştı ve birçok olumsuz sonuçlara neden oldu. Ama şu anda domuz gribi artık ee, küçüldü yani gözümüzde.
Evet, gerçekten.
Nispeten.
Ee, sorulara cevap istiyorlar hocam. Ne yapalım bilmiyorum.
İstiyorlar. Vallahi dönmeye başladı gene. Eyvah.
Ee, ikinizi de çok seviyorum. Biz teşekkür ederiz. İkimiz de çok seviyorlarmış hocam.
Sağ olsunlar. Biz de onları çok seviyoruz.
Yani sorulara cevap verelim mi? Biraz daha pandemiyi konuşalım mı? Ne dersiniz?
Vallahi siz e, patron sizsiniz.
<laughs> Teşekkür ederim. O zaman ben e, tekrar bir şey daha sormak istiyorum. Anneler korkmadan rutin muayenelerine gidebilirler.
Evet. Gidiyorlar. Geliyorlar zaten.
Geliyorlar zaten.
Yani şöyle şimdi bu koronavirüs tabii ki şöyle bir şey de öğretti bize. Gereksiz yere hastaneye gitmemeyi de öğretti.
Evet.
Yani tabii ki bu toplumu ilgilendiren bir şey olduğu için toplum bir anlamda işbirliği yaptı. Yani böyle abidik gubidik şikayetler nedeniyle artık insanlar hastanelere gitmiyorlar.
Evet.
Hastanelere gittiği zaman birçok e, önlemler alınmış durumda zaten. O ateş ölçmenin ne kadar etkili olduğunu bilemiyorum tabii ama e, En azından önlemler alınıyor. Maskeler takılıyor, şu oluyor, bu oluyor. Hastaneler şu anda tabii e, yoğunlukla korona tedavisi yapan hastanelerden bahsetmiyorum ama hastanelerin büyük çoğunluğu şu anda temiz diyebiliriz. Bir de anne adaylarını mümkün olduğu kadar işte gerek muayenehanemiz olsun gerek hastaneler olsun aralarını açarak randevularını alıyoruz.
Evet.
Yani sosyal mesafeyi e, zamansal olarak da genişletmiş olduk.
Hayır.
Sadece fiziksel mesafe değil, zamansal olarak da. E, o yüzden de e, şu anda güvenli. Yani güvenli. Bundan bir ay öncesi, iki ay öncesi gibi değil.
Evet. O,
Acemisi değiliz yani artık koronavirüsün.
peki birçok yazı okuyoruz. Ee, daha bu koronavirüsün on sekiz ay e, devam edeceğine dair. O zaman e, bu doğru mu? Sizce siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Şimdi koronavirüs şöyle bir şey, bir virüs bu.
Evet.
Virüse karşı toplumsal bağışıklığın yüzdesi ne kadar fazlaysa gündemden artık yavaş yavaş çıkmaya başlayacak.
Evet.
Şu anda tabii ki biz şöyle bir şeyle karşı karşıyayız. Henüz daha altmış beş yaş üstü dışarıya çıkmadı.
Evet.
Yani bağışık olmayan ciddi bir popülasyon var.
Evet. Bir de
Bir de çocuklar var bağışık olmayan. Ortadaki popülasyon olarak biz çoğumuz büyük ihtimalle bağışıklığı elde ettik. Bunu bilemeyiz tabii de büyük ihtimalle diyorum.
evet.
Biz bir dahaki sezonda, bir dahaki koronavirüs sezonunda daha hazırlıklı olacağız. Ama tabii ki şimdi aşı çalışmaları devam ediyor. Ben aşıya çok fazla inanmıyorum, onu söyleyeyim. Çözüm aşı değil, çözüm toplumun bağışık olması. Toplum bağışıklığı arttıkça bu iş gündemden çıkacak. Ben size bunun bir örneğini verebilirim.
Evet.
Sitomegalovirüs denen bir şey var. Ee, anne adaylarında ilk çıktığı zaman düşüklere neden oluyordu, sakatlıklara neden oluyordu. Ciddi anlamda bizim kafamızı kurcalayan bir virüstü. Ama şu anda görüyoruz ki anne adayına ilk hamilelik muayenesini yaptığımız zaman yüzde doksanın üzerinde bağışıklık var.
Baş.
Yani toplumun gündeminden çıkmış durumda.
Evet.
Bu da önümüzdeki senelerde toplumun gündeminden çıkacak ama ne zaman çıkar onu bilememekle beraber tabii ki bir seneyi bulur. En azından eski halimize böyle birbirimizle tokalaşıp ondan sonra yanak yana öpüşme öpüşme falan filan.
O.
Tabii ki onlar geri gelecek. Yani insan olarak bizler biliyorsunuz balık hafızalıyız.
Evet.
Yani bunu bir sene sonra unutacağız, gidecek. O yüzden de ama şu anda en azından etkilerin devam edeceğini uzun bir süre daha e, söyleyebiliriz.
Evet. Evet. Ee, peki anne eğer Covid olmuşsa ve doğum yaptı, bu dönemde bebeğini emzirebilir veya bakabilir mi hocam?
Evet, zaten e, şu andaki bütün dünyadaki rehberler, Covid rehberleri şunu söylüyor. Anne adayı doğum yaptıktan sonra gerekli önlemleri aldıktan sonra, mesela diyelim ki kendisi koronavirüs taşıyor fakat bebeğinin henüz daha enfeksiyona maruz kalmadığını düşünelim.
Evet. Evet.
Anne sütünden geçmiyor. O yüzden emzirmeye devam. Ama solunum yolundan geçebileceği için klasik önlemlere bağlı kalarak, maske takarak, ondan sonra ellerini dezenfekte ederek bebeğini gayet rahat bir şekilde bilakis emzirsin diyorlar. O yüzden emzirmede herhangi bir sakınca yok. Ama e, yine şunu söyleyeyim. Koronavirüs anne adaylarında çok yaygın Değil.
Değil. Süper. O zaman ben dönüyorum burada. Çok